Bunun kulağı doğmadan kesildi.
Allah Allah.
Niçin kestiler onun kulağını?
Kesik mi doğdu?
Hı.
Yok.
Yok, kendileri kestiler.
Niye ki?
Bilmiyorum.
Acayip ama.
Niçin kestiler bunun kulağını? Söyle bakalım.
Heh.
Biliyor musun sen sebebini?
Hı.
Ben biliyorum.
Sen biliyor musun?
Çünkü kurtlarla kavga ederken
Kulağına tutmasın diye.
kurtlar bunu kulağını tutup da şey yapmasınlar diye, yani bunu avantajını kaybetmesin diye kulak ona şey oluyor.
Tutamaz yani buradan.
Şimdi kurdun bunu tutacak bir yeri kalmıyor. O zaman kurda karşı biraz daha üstünlük sağlaması için.
Peki abi <clears throat> kestikleri yer dış kulak.
Pipisi çıktı.
Dış kulak, evet.
Yani herhangi bir zararı yok.
Yok yok. Tabii ki.
Anladım. Diğerinde de öyle mi? Yok.
Evet dostlar. Yaylaların son zamanı geldi. Yarın artık bu güzel yaylalardan göç edeceğiz. Hayvanlarımızı artık mezarelere indireceğiz. Buralarda yaylım kalmadı, otlar sarardı. Şimdi hayvanlarımıza hazırlık yapıyoruz. Çocuklar koyunları yakalayıp boğazlarına kelek takıyorlar. Çanlarını takıyorlar. Arkadaşlar bu çanlar keleklere takmamızın nedeni yolculuğumuz 3 gün sürecek. Bu 3 günlük yolculuk bize bir şenlik, bayram havasında geçer. Bu bizim bölgenin, Karadeniz bölgesinin gelenekleri böyle. Yaylaya çıkarken ve aşağıya iniş yaparken bir bayram havasında gidiş yaparız. O yüzden hayvanların geçişleri, insanlar hep görsünler, bu kültürü unutmasınlar diye o şekilde hayvanları süslüyoruz. Bugün misafirlerimiz var. Çekim ekibi geldi. Bu göç hikayesini filme alıyorlar aynı zamanda. Ben de onları filme alıyorum. Bu göç belgeselini film yapacaklar. Evet. Bu güzel yaylalara veda edeceğiz.
Evet dostlar, yayladan göç etmeden önce hazırlıklarımızı yaptık. Yarın sabah şafak atarken yola çıkacağız. Yolculuğumuz tam 3 gün sürecek. Evet dostlar, koyunlar suya gidiyorlar. Şu görüntüye bakar mısınız? Akıyorlar resmen, akıyorlar suya. Şunlara bak ya. Mübarek canlar, şunlara bak. Bakar mısınız dostlar? Evet dostlar, yaylaların son zamanlarına geldik artık. Bu güzel dağlara veda vakti geldi. Yarın sabah koyunlarımızla sabah şafak vakti yola çıkacağız. 3 günlük bir yolculuktan sonra gördüğünüz en zirvedeki, en sondaki dağı, Sis Dağı'nı arkaya aşıp 3 günlük bir yolculuktan sonra Asar Vadisi mezerelerimize varacağız. Koyunlarımız artık dağlarda karnını doyuramıyor. Otlar iyice sarardı, soldu. Baharda geldiğimiz yaylalarda, zorunlu halde geldiğimiz yaylalarda şimdi zorunlu olarak göç etmek zorunda kalıyoruz.
Doğanın kanunu işte çok güzel. Böyle bir döngü içerisinde devam edip gidiyor. Çobanların mallarını, sürülerini buraya getirmelerindeki zorunluluk, yazın aşağı kesimler çok sıcak oluyor. Koyun hayvanları için sıcak çok tehlikeli oluyor. O yüzden atalarımız, dedelerimiz yüksek dağdaki zirveleri, yaylaları hayvanlara otlak olarak seçmişler. Yüzyıllardır devam eden bir gelenek hiç durmadan bir sirkülasyon içerisinde devam edip gidiyor. Yaylalarda bolca bahar aylarının başında bulunan yaylımlar, bu gördüğünüz meralar bahar ayının başlarında adeta renk cümbüşü, bin bir türlü çiçeklerle bezenerek hayvanlara besin oluşturuyorlar. Bu yaylalarda hayvanlar karınlarını daha iyi doyuruyorlar ve güzelleşiyorlar, serin. Şimdi ise sonbaharda her taraf sapsarı oldu. Artık sürüler karınlarını doyuramaz hale geldiler. Ve dağlara artık çok yakın bir zamanda kar yağacak. Biz daha rakımca alçak olan köylere inmeden önceki durağımız olan mezerelere iniş yapıp oralarda da ta ki kar düşene kadar hayvanlarımızı oralarda beslemeye devam edeceğiz. Kar iyice bastırınca en son nihayetinde köylere iniş yapmış olacağız. Ta ki tekrar bahar gelip dağlarda karlar eriyip bin bir türlü çiçeklerle, otlarla dağlar bezenene kadar bu dağlara veda ediyoruz.
Var ol, var ol kardeş.
Şey kesiyor, kesiyor. Rüzgarlara.
Evet. Artık bu dağlara veda ediyoruz. Elveda yaylalar. Yeni baharlarda görüşmek ümidiyle.